Evet, herkese selamlar. Bugün Fatih arkadaşımla birlikte plank egzersizinde en sık rastlanan sıkıntıdan bahsedeceğiz. Biliyorsunuz plank egzersizi genellikle uzun süreli yaptırılıyor. Öyle değil mi? Hani ne kadar durabilirsin? 1,5, 2 dakika, 3 dakika, o ben 5 dakika durdum. Dünya rekoru 8 saat mi ne? Böyle bir şeyler var. Şimdi onunla ilgili sıkıntılarımızı hemen hızlıca paylaşacağız. Klasik bildiğin varyasyonda hemen Fatih bir plank göster. Bu şekilde kalktı. Evet, güzel. Her şey iyi başlıyor, güzel başlıyor. Bu 30. saniyeye kadar Fatih'in güzel hali. Ama diyelim ki olay geldi 1 dakikaya, 1,5 dakikaya, 2 dakikaya. Fatih yavaş yavaş milletin nasıl dinlenmek için pelvisinin anterior tilt'e gittiğini, belinin çukurlaştığını, dizlerinin bükülmeye başladığını, işte kürek kemiklerinin aşağı çöktüğünü ve bu halde insanlar görmeye başlıyoruz 1. dakikadan, 3. dakikadan sonra. Bu noktadan itibaren biyomekanik anlamda iyi bir pozisyonda değiliz. Dinle. Görüntü bile beni yordu. <laughs> Dolayısıyla sıkıntı şu, plankı bilinen haliyle uzun süre yaptığımız zaman maalesef giderek teknik bozuluyor. Dolayısıyla özellikle Stuart McGill gibi bel biyomekanikçileri RKC plank ya da Long Lever Posterior Tilt Plank denilen bir başka varyasyon gösteriyorlar. Sizinle onları paylaşacağım. Bu kez normal pozisyona göre daha ileriye göz hizana dirseklerini koyuyorsun. Yaklaşık göz hizası. Bu birincisi. İkincisi, bu pozisyondayken dirseklerinin arasını kapatıyorsun. Kapat, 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 çok güzel. Üçüncüsü, sağlam bir posterior tilt yapıyorsun. Sanki kalça yanaklarının arasında pimpon topunu sık mı derler, ne derler onu yapıyorsun. Ve dördüncüsü, quadricepslerini sıkıp dizlerini geriyorsun. Ve şu anda zaten büyük bir titremeye geçmeye başlamış olman lazım.
Evet hocam.
Bunu istese de 10 saniyeden fazla tutamayacak. Dolayısıyla Fatih'e diyorum ki bir soluklan ama tamamen çökme. Sadece dizlerini koy. Bir 5 saniye soluklan. Aynı işlemi tekrar tekrar adım adım yapıyorsun. Kaldırdın, posterior tilt yaptın, kalça yanaklarının arasına pimpon topunu sıktın, quadricepsini gerdin. 4, 3, 2, 1. Tekrar soluklanıyorsun. Bu şekilde Fatih'e atıyorum 4 set, 5 set, 10 saniye yaptırdığım zaman nasıl hissediyoruz?
Müthiş.
Olay bu.
Yanıyor. Karın kaslarım yanıyor hocam. Teşekkür ederim.
Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Teşekkürler.